Ergün Diler, Rota Savaşı. Belki çok kişi hatırlamak istemiyor. Ancak iktidar çok büyük risk alıp Oslo görüşmeleri için zemin hazırladı. Terör dalgasının ülkeyi yıllarca yormasından sonra atılacak bu adım hem cesaret hem de uzak görüş isterdi. Atıldı, Oslo'da masa kuruldu. Taraflar bir araya geldi. Aklı başında her devletin yapacağı gibi temas gizlice sağlandı. Canlı yayında toplantı yapılacak hali yoktu. Her iki tarafı masaya oturtan ve kayıtları tutan da İngiliz istihbaratıydı. Sızıntı görüşmelerin yarıda kalması için yapılmıştı. Sonuca gidilmemesi için de. Ki istihbarat servislerinin amacı da budur. Sızıntı üzerinden değişimin kapısını aralamak. Zaten hemen arkasından gelen günlerde bu kez K C K içindeki MİT görevlileri deşifre ediliyordu. Yani masadan sonuç alınmaması için bir ya da birden fazla güç devredeydi. Bunda şaşılacak bir şey de yoktu. Dün olanın benzeri aynı şekilde bugün de olmaktaydı. Aslında son yıllara damga vuran bütün olayların başlangıcı Oslo görüşmeleri ve bunun sızmasıydı. on yedi yirmi beşten on beş Temmuz'a kadar giden yol açılmıştı. Bunca krizden sonra Ankara, NATO'dan da Washington'dan da uzağa düştü. Yeni bir yol arayışı başladı. Rejimler ya da ülkelerin rotaları on beş Temmuz gibi büyük kırılmalarla değişirdi. Bizde de böyle oluyordu. Rus ajan Skripal'ın ya da Rus muhalif lider Navalny'nin zehirlenmesi Kremlin'in ilişkilerine darbeydi. Rus uçağının düşürülmesi, Büyükelçi Karlov'un öldürülmesi de Türk-Rus ilişkilerine. Washington ısrarla Türkiye'nin Y P G'ye zarar vermesinin önüne geçmek istiyordu. Ankara-Moskova yakınlığı ise tansiyonu fırlatan bir adımdı. Bunun sonucu S dört yüz krizi baş gösterdi. Türkiye NATO kaynaklı saldırıları yaşadığı için hava savunma sistemini Ruslardan temin ediyordu. Muhtemel saldırıların NATO'dan geleceğini düşünmekteydi. İşte bu kriz medyada konuşulduğundan çok ötede bir yerde. Bu nedenle Amerika'nın savunma alanındaki çıkarlarını doğrudan ilgilendiren S dört yüz sorunu Türkiye ve A B D arasında Kıbrıs dahil olmak üzere tarih boyunca yaşanan krizlerden daha büyük ve daha başka yorumlarına neden oluyordu. Ankara'yı iyi bilen isimler tansiyonun daha da artacağını işaret ediyordu. Bu yönetimin Trump yönetiminden farkı çok sayıda görevli de Erdoğan ve onun iç siyasetindeki politikalarına ilişkin bir hoşnutsuzluk olması. Trump Erdoğan'ı seviyor ve Türkiye içinde ne yaptığını önemsiyordu. Yeni dönemde durum böyle olmayacak. Bu da gerçekten ciddi bir sorun. Türkiye en son Girit formülünü getirse de kabul görmedi. Kriz içten içe daha da büyüdü, yine aynı ses. Türkiye'nin politikasında keskin dönüş olmazsa ilişkiler fayda sağlamayacak. Bölgede Rusların alan kazanmasına yarayacak. Biden'ın seçilmeden önce söylediklerini hatırlatalım ve puzzle'ı tamamlayalım.
Bence yapmamız gereken ona, Erdoğan'a karşı farklı bir yaklaşım izlemek. Muhalefeti desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Geçmişte yaptığım gibi muhalefetle doğrudan iletişimde olup hala var olan unsurları destekleyip onları Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. A B D Başkanı Beyaz Saray'a gelmeden önce bunları söyledi, geldi. Dışişleri Bakanı Türkiye için sözde müttefik dedi. Pentagonsa geçtiğimiz gün Y P G politikalarında bir değişiklik söz konusu değil, birlikteliğimiz sürecek açıklamasını yaptı. A B D'deki asıl rahatsızlık Türkiye'nin Londra ile yeni oyunda yer alması, büyük rol üstlenmesi. Sıkıntının nedeni bu. Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Karabağ'da olan da bu. P K K tabelasının son günlerde önümüze gelmesi de bu. GARA meselesi de bu. Rehine olayı ve istihbarat karışıklığı da. dört yüz yetmiş milyon kilometre yol kat edip Mars'a inen gücün binlerce uydudan Kuzey Irak'a bilgi vermediğini düşünmeyin. Son operasyonda devlet hedef haline geldi, getirildi. İstenen de buydu zaten. Çünkü devletin rotasından şikayet ediliyordu. Türkiye'nin dünya üzerindeki konumu için mücadele yapılıyordu. Eskiden olduğu gibi. Ergün Diler. Burhanettin Duran. Terörle mücadele, NATO ve Türkiye'nin Batı İttifakı'ndaki yeri. P K K'nın Gara'da on üç vatandaşımızı katletmesi uzun süre siyasi gündemi meşgul edecek. Bu meşguliyetin muhalefetin suçlamalarıyla değil, terörle mücadelemize destek verecek bir siyasi bilinçle yürütülmesi dış politika konularımıza da etki edecektir. A B D Dışişleri'nin önce şüphe ifade eden, sonra tepkiler üzerine P K K'yı kınayan ikircikli açıklamasının aksine NATO Genel Sekreteri Stoltenberg P K K terörünü kınadı ve milletimize taziyesini sundu. Geçtiğimiz günlerde Stoltenberg, Türkiye'nin DAEŞ'le mücadelesini övdükten sonra ülkemize en çok terör saldırısına uğrayan NATO müttefiki olduğunu ve aynı zamanda milyonlarca mülteciye ev sahipliği yaptığını hatırlattı. NATO'nun ölümünden bahsedilen bir dönemde Stoltenberg'in ittifak üyeleri arasında diyaloğu ve empatiyi korumaya çalışması ve Türkiye'nin ötekileştirilmesine karşı çıkması sebebiyle yapıcı bir rol üstlendiğini ifade etmeliyim. Önümüzdeki aylarda ise NATO bağlamında Türkiye tartışmasının yoğunlaşmasını beklemeliyiz. Biden yönetiminin NATO'ya yaklaşımı. Geçen Aralık ayında Atlantik İttifakı'nın iki bin otuz vizyonu tartışılırken Washington'da ittifakı güçlendirmek isteyen yeni Başkan Biden'ın sancılı geçiş dönemi söz konusuydu. Eski Başkan Trump dönemindeki NATO toplantılarında gerilim eksik olmazdı. NATO'yu demode ilan eden Avrupalı müttefikleri bütçeye söz verdikleri katkıyı sağlamadığı için A B D'yi ittifaktan çıkaracağını söyleyen ve Almanya'daki asker sayısını azaltan bir başkandan sonra Biden, sarsılan güveni tazeleme niyetinde.
Biden yönetimi A B D'nin değerlerine dayanarak uluslararası düzenin kurulması gerektiğine inanan isimlerden oluşuyor. Avrupa ve Asya'daki müttefiklerle uluslararası işbirliğini güçlendirmenin yanı sıra Çin ve Rusya'yı sınırlandırmak yapılacaklar listesinin başında yer alıyor. Biden'ın kolektif güvenliğe vurgu yapması ve ekonominin güvenliğini merkeze alan bir dış politika yürütmesi bekleniyor. Bu yaklaşım kaçınılmaz olarak NATO ve A B ile ilişkileri güçlendirmek demek. Ancak nasıl sorusu hala net değil. Trump'ın NATO'yu küçümsediği dönemde Avrupa'da kendi geleceğine sahip çıkma ve stratejik otonomi oluşturma fikri öne çıkmıştı. Avrupalılar bu hedefte birleşemese de şimdi Biden dönemiyle A B D'ye tekrar eskisi gibi angaje olmayı seçerler mi bilemiyoruz. Biden yönetiminin yeni ittifak angajmanı ne kadar Avrupalıların lehine olacak? Söz gelimi Almanya'ya Kuzey Akım iki baskısı devam ediyor. Ortak kaygı alanı olan Çin ticari yayılması bile Washington'ın Avrupa başkentleri arasında tek bir politika oluşturmaya götürür mü net değil. Kaldı ki dört yıl sonra Trump ya da benzeri bir başkanın tekrar önce A B D politikasıyla Transatlantik İttifakı değersiz görmesi de mümkün. NATO, Türkiye'nin taleplerine cevapla güçlenebilir. NATO dayanışmasının canlandırılması sırasında gündemde mali mesele, Afganistan'dan çekilme ve Türkiye'nin ittifaktaki yeri gelecek. Yakın geçmişte Fransız Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'nin Suriye, Doğu Akdeniz ve Libya politikalarından rahatsız olmasını NATO'yu sorgulayarak göstermişti. Batı medyasında Türkiye'nin NATO'daki sorunlu yerine işaret eden yazılar çıkmıştı. Washington'ın NATO'yu güçlendirme perspektifinde Ankara'ya nasıl davranacağı merak konusu. Biden yönetiminin S dört yüzler konusunun yanı sıra Türk-Rus ilişkilerini NATO ittifakı bağlamında sorun haline getirmesi ve Ankara'ya baskıya yönelmesi olumsuz bir tercih olacaktır. P K K ve FETÖ terörüyle mücadelesinde müttefiklerinden destek görmeyen Türkiye'nin rahatsızlığını Cumhurbaşkanı Erdoğan çok açık ortaya koydu. Eğer biz sizinle dünyada NATO'da bu birlikteliğimizi sürdüreceksek bize samimi davranacaksınız, teröristlerin yanında yer almayacaksınız. Bu uyarılar ciddiye alınmalı. Ankara'nın NATO'daki veto gücünü kısıtlayacak mekanizmaları düşünün ve Türkiye'nin dış politikasından endişe duyan ülkelerle daha etkin çalışın önerileri rasyonel değil, ideolojik tavsiyeler. Olması gereken Ankara'nın Rusya ile ilişkilerindeki rasyonaliteyi anlamaktır. Türkiye'nin güvenlik kaygılarına cevap veren bir politika NATO'yu güçlendirmeye katkı sağlar. Burhanettin Duran.